Kemik erimesinde ilaçların e, uzun süreli kullanılması gerektiği için yan etkileri de göz ardı edilemez. Bu nedenle belli izlem aralıklarıyla verilen ilaçların izlenmesi gerekir. Çünkü bazı ilaçlar kemikte birikerek etki göstermektedir. Metabolizmaları yavaştır. Kolay kolay kaybolmazlar. Elbette kemik yoğunluğunu artırırlar. Ama şu anda belki bilemediğimiz ileriki yıllarda problemlere yol açabilirler. O bakımdan biz olabildiğince yan etkisi az olan kemik yoğunluğu arttırıcı ilaçları tercih etmeliyiz. Burada kalsiyum bir destek tedavisidir. Yani kemik erimesi olsun veya olmasın menopozdaki her kadının mutlaka kalsiyum desteğine ihtiyacı vardır. Hormon kullanımından e, kemik metabolizmasını, aktivitesini arttırmak, kemik yoğunluğunu, kemik hücre aktivitesini arttırmak için kullanılan ilaçlara kadar bir e, düzine ilaç vardır bizim uygulamalarımız arasında. Ama demin ifade ettiğim gibi kalsiyum bizim vazgeçilmez ilacımızdır. D vitamini destekleri bizim olmazsa olmaz ilaçlarımız arasındadır.